Arkadaşlar e, biz inşallah oksalik asit ve gliserini karıştırıp varroa için bir ilaç yapacağız. Biz arkadaşlar normalde ölçüyü söylüyorum. altı yüz gram su, beş yüz gram gliserin, kırk beş gram oksalik asit. Biz şu bir litre gliserin boşalttık buraya. bir litre boşalttığımız için bin iki yüz gram su olacak. bin iki yüz gram da arkadaşlar buna su boşalttık. doksan gram asit koyacağız arkadaşlar. Normalde altı yüz gram su, beş yüz gram gliserin, kırk beş gram asit ama biz ne yaptık? bir kilo gliserin, bin iki yüz gram su, doksan gram da asit. Bu videonun başlık kısmı var arkadaşlar. Oraya da e, ölçüyü yazacağım inşallah. Oradan bakabilirsiniz. Evet. doksan gram da asit arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu karıştıracağız. Yalnız bize bu arı iki yüz elli kadar arı var arkadaşlar. Bize bu yetmez. Biz bunun gibi bir daha yapacağız. Şimdi ölçüyü bir daha söyleyelim arkadaşlar. altı yüz gram su, beş yüz gram gliserin, kırk beş gram oksalik asit. Biz ne yaptık? bir kilo gliserin yaptık. bin iki yüz gram su yaptık. doksan gram asit yaptık arkadaşlar. Olay bu. Biraz kokusu var. Suyun da sıcak olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çözülmesi daha kolay olur. İnşallah yarın da arının yanına gideceğiz. İlk defa gliserinden yapılmış bir oksalik asit arıya vereceğiz arkadaşlar. Biz de bunu ilk yapacağız. Gliserini arı tükeme, tüketmediği için arının üzerinde daha çok kalıyormuş arkadaşlar. O yüzden bu oksalik asidin faydası varovaya daha çok varmış, yani öldürmesine varovayı.
Tamam.